Hallihallo, herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Almanca çok zengin ve çok güzel bir dil. Böyle cümle yapısıyla olsun, kelimeleriyle olsun, kelimelerin bolluğuyla olsun çok güzel ve zengin bir dil. Bugün sizlere küçücük bir tane fiilden başına böyle farklı farklı ekler getirerek nasıl farklı anlamlar çıkartabiliyoruz onu göreceğiz. Kelimemiz, fiilimiz schlafen. Schlafen ne demekti? Uyumak demekti. Peki bu schlafen fiilinin önüne farklı farklı ekler getirdiğimizde nasıl anlamlar çıkıyor? İlk örneğimiz verschlafen. Bakın schlafen önüne ver ekini aldı. Uyuyakalmak. Ama nasıl uyuyakalmak? Örneğin sabah dokuzda uyanmanız gerekiyor ama dokuz buçukta uyan, uyan, uyanıyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Uyuyakaldığınızın resmidir. Çünkü birazdan bir tane daha uyuyakalmak fiili gelecek. O çok farklı bir anlam. Bu uyanması gerektiği saatte uyanmamak. Bir tane de örnek yapalım. Leider habe ich heute verschlafen und konnte nicht zur Arbeit gehen. Evet, bu ilk örneğimizdi. İkinci kelimemiz ise durchschlafen. Bakın schlafen önüne bu sefer durch ekini aldı. Peki durchschlafen ne anlama geliyor? Deliksiz uyumak. Evet, bu da güzel bir fiildir. Örneğimizi de inceleyelim. Endlich hat mein Baby diese Nacht durchgeschlafen. Evet, bu da güzel bir örneğimizdi. Ve üç. Einschlafen. Einschlafen da uyuyakalmak. Aslında uykuya dalmak. Bu deminki verschlafen'dan çok ayrı bir şey. Yani bir şeylere geç kalmıyoruz aslında. Şey düşünebilirsiniz. E, gece işte telefonla ilgilenirken yatakta birden uyuyakaldınız. Uykuya daldınız. Bu da einschlafen anlamına geliyor. Uyuyakalmak veya uykuya dalmak olarak da çevirebiliriz. Peki bunun da bir örneğine bakalım. Robert ist auf dem Sofa eingeschlafen. Ve son olarak ausschlafen. Bu da şimdi schlafen önüne aus ekini almış oluyor. Peki bu nasıl bir anlam ifade ediyor bize? Bu da uykusunu almak anlamına geliyor. Ausschlafen, uykusunu almak. Bunun da örneğine kısaca göz atalım. Heute habe ich ausgeschlafen. Jetzt fühle ich mich besser. Evet, fark ettiyseniz küçücük bir tane schlafen fiiliyle arka arkaya nasıl kelimeler, nasıl cümleler üretebildik. Oradaki schlafen'ın önündeki küçük ekler aslında Almanca'da çok büyük bir etkiye sahipmiş. Onu anlamış olduk. Yani ne yaptık? Ausschlafen, verschlafen, einschlafen, durchschlafen. Evet, bir sürü güzel fiillerimiz oldu. Tabii ki bu sadece schlafen fiili için geçerli değil. Diğer fiillerin de önüne ekler getirerek kelimelerin anlamlarını değiştirebiliriz. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi.